Para aklamak için yapılmış olabilir. Aşkım bir şey diyeceğim. Akşam ne yiyeceğiz?
Ne istiyor benim bir tane?
Ay, kaç gündür bir şeyler atıştırıyoruz. Bugün güzel bir şey mi yesek? Hamburger mesela. Bir tane sen şeyden bahsetmiştin ya, Belgrad'da bir hamburgerciden. Oraya mı gitsek bugün?
Hadi gidelim ya. Tamam.
Hem doğum günümüzü kutlarız.
Anlaştık.
Ne dersin?
Tamam, olur. Arkadaşlar selamlar. Uzun zamandan beri yoktum. Olaylardan dolayı böyle psikolojim video çekmeye el vermiyordu. Ve uzun zaman sonra oldukça güzel olduğunu düşündüğüm bir içerikle karşınızdayım. Belgrad'a gidiyoruz.
Tamam, anlaştık.
Tamam.
Ben bavulu yapıyorum o zaman.
Tamam sen yap. Saat 10.42.
Tamam, 5 uçuşunda buluşuruz. Öğle arası çıkıyoruz.
Tamam öyle çıkıyoruz. O zaman ben izin alayım.
Tamam.
Tamam.
Karam gelecek misin?
Sen de gelecek.
Nereye? Nereye gidiyoruz ki? Ben hamburger sevmiyorum ki ya.
Hande Hanım bizi nereye getiriyorsunuz?
Belgrad'a.
Çorabı. Ve üzerinde kaban var ya. Tayt üstü kaban mı giydin gerçekten? Benim güzeller güzelim sandviç yapmış. Sevgilisini besliyor. Valizleri verdik. Aşırı mutluyuz çünkü normalde valiz verme hakkımız yoktu.
Kabin bagajı aklımızı da geçmiştik.
Aynen.
Ekstra ücret isteyecekler mi? Sırt çantasını da ona mı alsak, bunu da ona mı alsak?
<laughs>
Önce sen git, sonra ben gideyim hesabı yapıyoruz belki.
Biz bu arada en ucuz bileti aldık. Air Serbia'dan aldık. 2300 liraya gidiş dönüş kişi başı. Bence inanılmaz bir fiyat aldık. Şimdi harç pulumuzu da aldık. Her şeyi hallettik. İnanılmaz ve artık sadece gitmek kaldı. Valizimiz de yok. Keyfimiz 10 numara. Fiyatlar 10 numara.
Türkiye'deki Pegasus'tan falan ucuz yani.
Ve bize şey verdi. Kraker falan verdi.
Cips. Sen seversin.
Asla vermiyor şey. Pegasus veriyor mu? Vermiyor.
Pegasus'un bu uçuşu 5000 TL. Hiçbir şey vermiyor.
Ve vermiyor.
Su dahil.
Şimdi bir kahramanlık anımı anlatmak istiyorum. Tam böyle indik. İndiğimiz sırada da çok tehlikeli bir iniş yaptık bu arada. Çoğu insanın korkudan ölebileceği bir inişti. Bagajlardan bir tanesi açıldı.
Yok, gayet normal, iyi ve iniş yaptık.
Bagajlardan bir tanesi açıldı ve ben kahraman gibi kalktım bir anda böyle kemerimi gibi çıkardım.
Bu doğru. Yoksa bavullar insanların kafasına düşecekti.
Son saniye kurtardım. Şu an bana da şey yaptılar. Burada özel lunch ayarladılar.
Gelip teşekkür ederim. Doğru.
Takılacağız. Biliyorsun köfte benim sayemde.
Arkadaşlar, an itibariyle ülkeye girişimizi yaptık. Valizimizi aldık. Keyfimiz inanılmaz yerinde. Aşırı mutluyuz. Ve yarın doğum günüm, kafayı yiyorum. Aşırı eski bir binaya geldik. Hande Hanım'ın Airbnb şovları. Evimize ilk girdiğimiz an. Ya çok küçük, çok tatlış bir ev. Gerçekten çok sıcak, çok üşüdük. Şimdi evden çıktık. Hamburger yemeye. Arkadaşlar süper ya. Hemen kaldığımız evin yanında böyle Michelin yıldızlı bir yer bulduk ve inanılmaz ya. Orada yemek yiyeceğiz kesinlikle.
Balkan mutfağı yazıyor.
Balkan mutfağı da ekstra iyidir diye tahmin ediyoruz. Şu anda hamburger yemeye gidiyoruz. Ölümünü açız. Gömeceğiz, parçalayacağız o hamburgeri. Siparişimizi verdik. Öncelikle alkolü getirdiler.
Evet, deneyelim.
Benimkisi bence düz bira yani. Çok güzel fresh bir kokusu var. İnanılmaz.
Benim ne var acaba? İngilizce olmadığı için anlamıyorum.
Şimdi tadına bakacağım tabii ki de.
Güzel. Türkiye saatiyle Emre'nin doğum günü.
Evet, 17 Mart'tayız şu an.
15 dakika önce girdik 17 Mart'a.
Evden çıkış yapıyoruz. Günaydın. Şimdi tam böyle kaldığımız yerin önündeyiz. Hemen karşıdaki binalar falan. Hepsi çok iyi ya. Ve hava da o kadar güzel ki size anlatamam. İnanılmaz güzel bir hava var. Benim doğum günüm olduğu için de bu hava bu kadar güzel olabilir bu arada.
Olur.
Burası meydanın olduğu yer. Ve gerçekten böyle çok soft güzel bir cadde ya. İstiklal'i çok andırıyor. Biraz daha ama eski bir havası var İstiklal'e göre. İstiklal çok yenilendiği için.
Şimdi bir tatlı aldık. Ben tabii dayanamayıp hemen yedim. Bir de bunu aldık. Karnımızı 10 numara doyurduk. Keyfimiz 10 numara. Hayatım benim 10 numara. Forma giymem ama 10 numara.
Emre'cim zenginsin. Aşkım şu benim olsun.
Olayı anlatalım mı ya?
Emre benim maaşımı tüm küsuratlarına koymak istiyor. <laughs> Örneğin 100 liraysa 102 ise aşkım 2000 lirası benim olsun mu diye.
Ne kadar komik.
Ne yapmaya karar verdik Hande Hanım?
Nikola Tesla Müzesi'ne gidiyoruz yürüyerek. Çünkü orada çok güzel. Otobüse binecektim ben. Ama vazgeçtim.
Peki gerek yok ya. Bu arada otobüslere falan ücretsiz yardırabilirsiniz. Sıkıntı yok ama biz yapmıyoruz.
Biz dün ödedik. Ama oradaki herkes aynen arkaya ve ön kapıdan binip tekrar aynı şekilde tuşa basmadan indiler.
Şeydir, sonra pişman olduk. Aynen iyi oluyor onlar için. Bu Otel Makpa buranın meşhur otellerinden bir tanesi. Cumhuriyet Meclis binasına doğru yardırıyoruz. Çok bir numarası yok olan bizim Ankara'nın binası bunu var ya tokat manyağı yapar.
Tokat manyağı ne ya?
Sazım hiç sayman dombıra dombıra. Burada bir katedral bulduk. Yani gördük ve buraya doğru geldik. Oldukça büyük ve güzele benziyor. O yüzden içine bir bakmak istedik. Şu an oraya doğru ilerliyoruz. Katedral gerçekten çok büyük ve güzel duruyor. Tabii içine de bakmak lazım.
Arkadaşlar biz burayı çok şey yapamadık, beğenmedik. Buranın ruhu yokmuş, Hande öyle söylüyor. Sanki bu konuda böyle hatim etmiş. Bu konunun baş şeyi, gurmesi.
Abi mum bile dikmemişler.
Abi kafadan girdik zaten şey diyor. Burası katedral mi kilise mi diyor. Orada zaten baga soktu beni. Bilmiyorum ki cevabını. Şimdi daha demin şey gördük. Bir tane güvercin yaya geçidinden doğru geçiyordu. Abi hani Avrupa'dasın tamam da güvercinsin yani. Bir kanadını çırp yaya geçidinden geçmene gerek yok. Çok garip değil mi? Buranın kalburüstü kumarhanelerinden birine, yani şu arkadaki yere gittik. Yine çarpıldık ya. Biz bu kumar işini bırakalım anne. Anlıyorum kumar bastın ama oynama ya. Batırdın bizi artık.
Rulet benim için vazgeçilmez.
Rulete adanmış hayatlar.
17 18'de
Kaybetmemiz kötü oldu ya. Söyle söyle söyle.
ama iki seferdir 34 geldi.
Yani. Ya biz sürekli 17-18 oynadık ve sürekli <laughs> kaybettik. Ama 34 lira kaybettik. Batum'da çok salak saçma paralar kaybetmiştik. Buranın bir katedrali varmış. Katedrale doğru ilerliyoruz. Yavaş adımlarla. Yürüdüğümüz yol ise böyle. Alkolik.
Tropikal bu orijinal.
İlk geldiğimde bunu ablamla alıp ölümünü içmiştim ben. Şimdi buranın en büyük katedrallerinden birine geldik. Bu arada bizim Gürcistan'da gittiğimiz, Tiflis'e gittiğimiz yerden daha da büyük. Yani bizim gördüğümüz kadarıyla.
Büyük katedral denen yerden.
Aynen. Dünyanın 3. büyük katedrali denilen yerden.
Yalan mı acaba? Ya bu ondan büyük olsa bu iki mi yani?
Avrupa'nın mıydı acaba?
Ama orası Avrupa değil.
Aynen. Ve benim yorumum sanki buranın bir ruhu yok ya.
Tam Türkiye'nin AK Parti'nin yaptığı camiler gibi değil mi? Şumur şumur. Şurada baksana. Otomatik kapı var. Hiç güzel değil.
Yani şu giriş kapısı da otomatik. Bir ruh eksikliği var burada ya.
Para aklamak için yapılmış olabilir.
Arkadaşlar gerçekten çok kötü ya. Hani temiz kötü.
Teşekkür ederim. Baksana çok tatlı.
Hande Hanım'a lale aldık. Kendisi gibi güzel bir şey. Ve mutluluğunu yerim. Buranın pazarını bulduk ya. İnanılmaz bir şey. Hande çiçek aldık pazardan.
Sonunda Nikola Tesla Müzesi'ne geldik. Benim burayı en çok istemem sebeplerimden bir tanesi bu müzeyi görmek bu arada. Önceden bir kere gelmiştim. Bakayım, heyecanlıyım. Nikola Tesla Müzesi'ne girdik. Kartları aldık. İnanılmaz ya. Çok aşırı. Yani bir doğum günümde alabileceğim en iyi hediye.
Öğrenci olarak girdim.
Is a new world before his
Okay, rising in. Three, two, one. Rising in. Three, two, one.
Ah!
One more.
Bize geldik dinlenmek için. Ve çok kalın uyuyacağız. Akşam yardıracağız. Buranın fine dining restoranlarından birine geldik. Şu Mama Shelter, şu yukarıdaki yere doğru gideceğiz. Arkadaşlar, mekan var ya ateş ediyor ateş. Ve asla pahalı değil. Handan'ım da çorba bira yapıyor.
Sen de çorba vodka yapıyorsun.
Şimdi mekandan çıktık. Yemekler ve ortam oldukça güzeldi. Burası bu AVM'nin böyle rooftop'ı. Şu anda çok acayip şey vibe'ı var bizde. Sinemadan çıktık AVM'de. Eve gidiyoruz. AVM'deki tüm dükkanlar kapalı. Arkadaşlar, en iyi olduğunu düşündüğüm kombinimi yaptım. Hande'nin doğum gününde sakladım kombinimi. Hanım durun, kapıyı ben açarım. Siz yorulmayın. Doğum günü kızı olarak. Buyurun buyurun efendim. Burada kreplerin çok iyi olduğu 4.5 puanlı Milky Center diye bir yere geldik. Handan'ım bugün aşırı şık, tam bir doğum günü kızı. Ya o kadar güzel duruyorlar ki kafayı yiyorum şu an. Şu sayfayı göstersene, çıldırdım. Porsiyon var ya, inanılmaz büyük bu arada. İçini gösteriyoruz. Smoke tavukla ve olay yani. Handan'ım afiyet olsun. Ben artık yemiyorum.
Benim doğum günüm. Ama bu var ya 3-4 kişilik devasa bir şey bu.
Türk'ün gücünü bilmiyorlar Hande. Maraş'tan geldi yiğit o Hande. Yemeği affetmeden gömer hemen her diye de. Arkadaşlar Hande şu an tuzlu alıyor. Tatlıdan daha fazla yiyebilmek için çok bayılmış. Yeni kahve de söyledi. Afiyet bal şeker olsun Hande Hanım.
Ya doğum günüm benim, niye bana saldırıyorsun bugün? Bu saatten sonra.
<laughs> Sokak aşırı güzel. Bir cumartesi canlılığı var. Etrafı göstereyim size. Biz şimdi kalenin olduğu yere doğru gidiyoruz. İnanılmaz güzel ya. Şahane değil mi şu an?
Canlı, dün çok sakindi.
Evet, cuma sakindi. Herhalde cumartesi pazar insanlar daha sık geldi buraya. Çok güzel ya. Çok güzel. Çok iyi.
Çok iyi.
İşte sizi toprak kokusuna, vatan kokusuna getiriyorum. Yürek sazın çalarman, kaygılarımı hiç sayman. El siva. Bet reklamı almış ya, inanılmaz. Kalenin girişinde bet reklamı var. Böyle rahat rahat giriyorsunuz, hiç polis falan da yok. Burası kalenin en son noktası. Böyle bir nehir çevreliyor şehri. Bu böyle devam ediyor. Burada işte insanlar var böyle, piknik yapan tipler falan da var. İnsanlar köpeklerini gezdiriyor. Genel olarak çok güzel ambiyans olan bir yer. Huzurlu. Şöyle kendime sıcak şarap aldım. Burası Cumhuriyet Meydanı. Hemen yanındaki sağındaki yerde buradaki bir tiyatro. Ya şehir o kadar ufak ki sürekli aslında aynı yerlerde dolaşıyorsunuz. Şimdi Skadarlija'ya doğru yavaş adımlarla ilerliyoruz. Ben geldiğimde burada rakiye içmiştim ve iyiydi o dönemde.
Burada böyle küçük otantik barlar, publar. Biraz daha lokal bir yer. Bizim evimize çok yakın.
Burası gerçekten çok otantik ve çok güzel bir yer. Arkadaşlar biz çok yorulduk, çok yürüdük. O yüzden de böyle bitki çayı için bir mekana geldik.
Bizi almadılar, rezervasyonumuz yok diyor birçok yere. Aşırı kalabalık.
Tipimizi mi beğenmediler? Ne var lan tipimde?
Full dolu.
Şimdi Hande'nin doğum gününde burada gelinebilecek en traditional yere geldik. İlk başta çorba söyledik çünkü çok fazla yürüdük ve biraz üşüdük. Çorbanın içinde mantı var. İşte et, beef. Ve gerçekten güzel duruyor.
Tadıyorum. Güzel. Et suyu çorbası.
Tam bizlik.
Lezzetli, aynen.
Sevgili arkadaşlar, akşam rahat alkol içebilmek adına mekanda ana yemek gömmedik. Bunun yerine Skadarlija'ya geldik. Aşkım, Striptease Club'ına gitmek istiyorum ben.
Erkekler varsa gelirim.
Ne kadar ayıp ya. Mekandan çıkış yaptık.
Çok bir keyfim
Biraz fazla içmiş olabiliriz çünkü sürekli kokteyl içtik.
7 tane. 7 tane kokteyl içtik ve 600 TL ödedik. Ve kokteyller çok güzeldi. Ben galiba 3 ya da 4 içtim. Efsaneydi. Türkiye'de tanesi 300. Yarı fiyatı.
3'te 1 oluyor mantıklı.
Mantıklı mı Emre?
Ben çok seviyorum yine de.
Şimdi leş gibi sigara kokan bir mekana gideceğiz. Burada böyle yani.
Aynen, mekanlarda ölümüne sigara kokuyor ve böyle nefesin şurası kesiliyor eğer sigara içmiyorsan.
Burası yine normaldi de şimdi dans mekanında boğulmaya gidiyoruz.
Çok sigara yok aynen. Aynen ama dans etmek istiyoruz.
Ben 28 senedir sigara içmedim. Şu an içmiş kadar olurum herhalde. Bir 23'ten kadar. İçmedik de ne oldu?
23'e kadarmış yani o 5 yıllık süre olmaz mı? Seni 23'te durduran neydi?
İçmedik de ne oldu? Ya ben tahmini 5 yıl koydum bugüne. 3 de koyabilirsin, 8 de yani.
Afiyet olsun. Bir şey söyleyeyim, çok güzel duruyor. Çok tertemizdi.
Ekmeği çok değişik.
Patates güzel. Sen böyle pis yağlı yapmamış gibi değil mi?
Pis yağdır.
Ne güzel. Siz şey biliyor musunuz Hande'de? Ben mesela bazen video çekiyorum ve Hande hiç umursamadan yiyor. Aşırı hızlı yiyor hem de.
Hiç döner yememiş gibi.
Çok güzel.
Bu chicken box yazan yere döner yemeye utanmıyor musun? Bayağı iyi bu arada. Ben yemeyecektim ama şu an ikinciyi bile söyleyebiliriz.
Bayağı iyi. Buranın VIP takılınan yerlerinden birine takılacağız. Müzik falan 10 numara burada. Ama aşırı sigara kokuyor ve ciğerlerimizi bırakacağız. Gittiğimiz mekan aşırı kalabalık.
Hırsızlık olmaz mı onu götürürsek? Kolalı kokteyl içiyoruz ha. Evde yapsan içmem. Evde yapsam içmez annem. Ben bir 2 yıl sigara içmiş gibi oldum bu mekandan çıkınca. Sigarayı bıraktım şu an. Emre bardak çalmışsınız. Sınız. Sınız kim? Emre bende. Bende nerede ya? Ben bayağı sarhoşum. Hiç sarhoş çok olmadım hayatımda. Az oluyorum genelde. Ama bugün artık sağlam çünkü doğum günüm.
Ben de zor.
Bu hafta bizim kutlu doğum haftamız. Bu iğrenç İslamik espriyi de yaptım mı yani? Kusacağım şimdi şuraya. İlk defa yola kusabilirim 28 yıllık hayatımda.
Bize video alayım seni.
Ama 28 yıldır kusmadık da ne oldu Emre Ergün? Emre Bey. Hande Hanım. Hande Hanım bardak çalmış. Emre döner yedi. Keko. Yarısını da ben yedim ama çok güzeldi. Çok güzel acısı ya.
Güzel manzaralı yerden Hande aldığı laleleri burada bırakıyor. Eve güzel bir hatıra bırakmak istedi. Biz de valizimizi yaptık, gidiyoruz artık ya. Koca tatili bitirdik. Üzgünüz. Arkadaşlar biraz gay kahvaltısı gibi oldu, kusura bakmayın. Ama mekanda da var ya, herkes erkek.
Tek kadın benim. Bence burası gay breakfast bar falan.
Arkadaşlar burada otobüsler ücretsiz. Gram para vermiyorsun. Yani istersen verebilirsin tabii. Yani kimse vermiyor. Aşkım baksana rengime falan. Efso, şu an çok iyi değil miyim tipim? Sen söyle. Otobüslere gram para verilmemesi bence çok iyi. Alışveriş fiyatlarını göstermek için bu sıcak günde fedakarlık yaptık. Ve sizin için gidiyoruz. Yoksa Türkiye'de 6000 lira olan ayakkabıyı burada 2000 lira almaya gitmiyoruz. Kendimize Adidas'tan çok güzel şeyler aldık. Türkiye'ye gelen Araplar gibi takılıyoruz. Hande Hanım denedikçe deniyor. Buranın en iyi dondurmacısına geldik. Dondurmalar inanılmaz. Şimdi size göstereceğim. Şimdi üstteki Baileys, alttaki Antep fıstığı ve inanılmaz ya.
Antep fıstığı, susam kahvesi, çikolata parçacıklı gibi bir şey.
Bakayım mı tadına?
Çok güzel.
Bakamadım. Çok güzel. Dayanamadık, bir part daha aldık. Limonlu ballı bir şey. Bisküvi.
Çikolata parçacıklı ekşi vişne. Bu da fındıklı çikolata.
Öncelikle mısır çorbasıyla başladık.
Üzerine ceviz ve gerçekten çok şık bir sunumu var. Şimdi biraz tabağı talan ettim ama üzerindeki yulaflar, bu ekşi kreması ve et birleşimi gerçekten çok çok iyi. Anladım. Geçemedi mi? Ciddi misin? Ben falafelini beğendim. Burada anne de falafel söyledi.
Yani çok sıradan bir lezzet her yerde yiyebileceğim.
Bence güzeldi.
Mesela şunda bir şey olabilir, değişik bir şey. Bu düz, bu düz. Bu düz falafel. İçinde bildiğim biberli sos var. Mutfakta benim 10 dakikada hazırlayabileceğim bir lezzet. Ama o öyle değil.
Ama bu kadar lezzetli bir falafel yapamazsın bence.
Bence değil bu arada lezzetli. Ben çok falafel yedim. Bence normal.
Senin yaptığın falafelden güzel olur bu.
Ben falafel yapmıyorum ki.
Beğenmedim şimdi.
Türkçe biliyorsun. Ama bir senin yemeğine bak, bir bana gelene bak. Sen fine dining yedi ve ben AVM yemek katında tostçudan yemek almışım. Şunu
Şimdi son olarak tatlı geldi. Sıcak bu arada ve bir tada benzetemedim ben.
ben orasını yemedim. Şu an tadıyorum.
Benim yani şu ana kadar yemediğim bir tat.
Bayağı değişik.
Altta kreması çok iyi değil mi? Kafayı yersin.
Çok garip bir tat.
Şu aynen şu garip yani hiç bilmediğimiz bir tat.
Birkaç meyve de marine ettik demiştim. Bir meyve aroması geliyor bak derinden. Artık gidiyoruz. Yemeğimizi yedik, çok hüzünlüyüz. Bavullarımızı alıp oradan havalimanına geçeceğiz.
Switched off or set into flight mode. Passengers.
Aslında Avaş'a doğru gelmiştik ama burada otobüs varmış. Otobüse bineceğiz. Öyle metro yürümeye çok üşendik.
Para vereceğiz.
Biz otobüse para vermemeye o kadar alıştık ki Belgrad'da. Şu an kendimizi kötü hissediyoruz. Ve bir dakika falan bekledik yani. Hani bu nasıl bir şans? 5 dakika falan geç geldi. Ya tam zamanı gelse bilmiyorum.
Ya gece uçuşu almayacağım.
Gece şu.
Geçen de aynısını demiştim. Yine gece uçuşu aldım.
Niye almayacaksın?
Sabaha karşı eve geliyoruz. Yorucu olmuyor mu biraz? Uyuyor uyuyor.
Ben rahatım ya. Ben kucağımda yatıyorum o zaman. Okey. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.